Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel motif yapımını anlatmak istiyorum. Bu motifimiz 4 renkli ipten oluşuyor. Gördüğünüz gibi motifimiz çok güzel oldu. Motifimizden çok güzel hırka, yelek, kazak, çanta, yastık, bebek battaniyesi, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. İlk önce göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi motiflerimiz çok güzel oldu. İstediğiniz renklerden yapabilirsiniz. 4 çeşit iplik kullanarak. Ben Merserize pamuk iplik kullandım. Siz istediğiniz renklerden, iplerden kullanabilirsiniz. İstediğiniz markalardan. Ve 2,5 numaralı tığımı kullandım. Bu buradaki ipimize göre. Şimdi bu güzel motifleri nasıl yaptım sizlere anlatmak istiyorum. 5 renk iplik seçtim motifimiz için. Motifimiz 5 renkten oluşuyor. Tığ numaram ise 2,5. İpimiz Merserize pamuk iplik, markası Katona. Şimdi ilk önce sarı ipimle başlıyorum. Sihirli halkamızı yapıyorum. Eğer sihirli halka yapmasını bilmiyorsanız 5 tane zincir çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 3 defa zincir çektim. 3 defa zincir, 15 tane ikili trabzan öreceğim. Gördüğünüz gibi 3 tane zincir, 15 tane ikili trabzan, toplam 16 tane ikili trabzan örmüş oldum. İpimizi çekiyorum. 1, 2, 3, 3. ilmeğimize batarak birleştiriyorum.
Bir tane zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyorum. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Pembe ipimi alıyorum. Buradan batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 1 2 3 3 defa zincir çektim. Doladım. Aynı ilmeğimize battım ve ikili trabzan ördüm. Araya bir tane zincir çektim. Doladım. İpimizi arkaya gizliyorum. Beraberinde öreceğim. Hemen yandaki ilmeğimize batıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve yarım bırakıyorum. Doluyorum. Aynı ilmeğe batıyorum. Yarım bıraktım. 3 tane ilmeğim oldu. Daha sonra hepsini birden topladım. Şimdi burada 2 tane zincir çekeceğim. 1 2 doladım. Yandaki ilmeğimize battım. Tekrar yarım bıraktım. Doladım. Aynı ilmeğe battım. Doladım. Aynı ilmeğe battım. Yarım bıraktım. 3 tane ilmeğimiz oldu. Daha sonra hepsini birden topladım. Bir tane zincir çektim. Buradaki aramıza 1, buradakine 2. Şimdi tekrar bir defa yandaki ilmeğimize battım. Yarım bıraktım, doladım, battım. Yarım bıraktım. 3 ilmeğimiz oldu. Hepsini birden topladım. Şimdi 1 2 2 defa zincir çektim. Burada bir tane çekmiştik. Doladım. Şimdi yandaki ilmeğimize batıyorum. Yarım bırakıyorum, doluyorum.
Yarım bırakıyorum. 3 tane ilmeğimiz oluyor. Daha sonra hepsini birden topluyorum. Gördüğünüz gibi iki defa burada ikili trabzan ördüm. Yarım bırakarak doladım, topladım. Bir tane araya zincir. Aynı işlemi yaptım. Bu sefer iki defa zincir. Aynı işlemi yaptım. Bir tane zincir. Aynı işlemi yaptım. İki defa zincir. Burada net olarak göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada iki zincir. Buradaki aralarda birer zincir, iki zincir, bir zincir. Buradaki işlem de aynısı. Aynı işlemi yaparak buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar burada iki zincir, bir zincir. Buradaki aramıza burada bir tane zincir. Şimdi buraya iki defa zincir yapıyorum. Buraya bir tane zincir çekmiştik. 2 zincir. 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğimize batıyorum ve birleştiriyorum. Bir tane zincir ve ipimizi kesiyorum. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Sıramızı yapacağım. Şimdi buradaki ipimizi kesiyorum. Şimdi buraya, burası bitiş noktamız. Buraya batıyorum. Zincirimizi çekiyorum. Bir tane birleştiriyorum. 1, 2, 2 defa zincir çektim, doladım. Tekrar batıyorum ve hepsini birden topluyorum.
1 2 2 defa zincir çektim. Doluyorum. Hemen yandaki ilmeğimize beraberinde bu ipimizi buraya gizliyorum. Batıyorum. Yarım bırakıyorum. Doladım. Battım. Yarım bıraktım. Doladım. Battım. Yarım bıraktım. 4 tane ilmeğimiz oldu. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Şimdi hepsini birden topladım. Araya bir tane zincir çektim. Doladım. Battım. Aynı halkamıza yarım bıraktım. Doladım. Battım. Yarım bıraktım. Doladım. Battım. Yarım bıraktım. 3 defa battım. 4 tane ilmeğim oldu. Hepsini birden topladım. Şimdi 1, 2, 2 defa zincir çektim. Doluyorum. Buradaki boşluğumuza batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. 1, 2, 2 defa zincir çektim. Doladım. Tekrar batıyorum. Yarım bıraktım. Doladım. Battım. Yarım bıraktım. 3 defa yapıyorum. 4 tane ilmeğim oldu. Hepsini birden topladım. Bir tane zincir çektim. Tekrar doladım. Aynı ilmeğimize battım. Yarım bıraktım. Doladım. Yarım bıraktım. 3 defa yapıyorum. Daha sonra hepsini birden topluyorum. 1, 2, 2 defa zincir çektim. Doladım. Yandaki boşluğumuza batıyorum ve birleştiriyorum. 1, 2, 2 defa zincir çektim. Doladım. Battım. Yarım bıraktım. 3 defa yapıyorum. 3 defa yaptım. 4 tane ilmeğim oldu. Hepsini topladım. Bir tane zincir çektim. Doladım. Şimdi tekrar 3 defa yapıyorum.
4 defa ilmeğim oldu. Hepsini birden topladım. 1, 2, 2 defa zincir çektim. Doladım. Buradaki yandaki boşluğumuza battım ve hepsini birden topladım. Gördüğünüz gibi buradaki yapmış olduğum işlemin aynısını yaparak buraya kadar devam edeceğim. Şimdi bu son köşemizi göstermek istiyorum. İki defa zincirimi çektim, doladım, battım. 3 defa dolayıp batıyorum, yarım bırakıyorum. 4 tane ilmeğimiz oldu. Hepsini birden topladım. Bir tane zincir. Tekrar 3 defa dolayıp batıyorum. 4 tane ilmeğim oldu. Hepsini topladım. 1, 2, 2 defa zincirimi çektim. Ve buradaki ve buradaki ilmeğime battım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimizi kestim. Gördüğünüz gibi orta kısmı oluştu. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Yeşil ipimi alıyorum. Yeşil ipimi aldım. Buradan başlıyorum. Buraya battım. Tam ortaya battım. Bir tane zincir çektim. 1, 2, 3, 3 defa zincirimi çektim. Batıyorum, doladım, battım. Ve ikili trabzan örüyorum. İkili trabzan ördüm. 1, 2, 2 defa doladım. Şimdi üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3. 1, 2, 2 defa zincirimi çektim. 3 defa doluyorum. Battım. Ve üçlü trabzan örüyorum. Şimdi ikili trabzan öreceğim.
Gördüğünüz gibi köşemiz oluştu. Şimdi araya 4 defa zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. 4 defa zincirimi çektim. Doladım. Buradaki ilmeğimize batıyorum. Battım ve yarım trabzan ördüm. Tekli trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4, 4 defa. 4 defa zincir çektim. Doladım. Buraya batıyorum. Şimdi köşemizi oluşturacağım. Tekrar 1, 2, ikili trabzan ördüm. 3 defa doluyorum. Şimdi üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3, 1, 2. 2 defa zincir çektim. 1, 2, 2 defa doladım. Şimdi üçlü trabzan örüyorum. Doladım. Şimdi ikili trabzan. Şimdi araya 4 defa zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Doladım. Buraya batıyorum ve tekli trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 defa zincir çektim. Doladım. Buraya batıyorum. Bir tane tekli, ikili trabzan, 1, 2, 2 defa doladım. Şimdi üçlü trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 2 defa zincir. 1, 2. Şimdi üçlü trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. Doladım. Şimdi buraya batıyorum ve tekli trabzan. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 4 defa zincir çektim. Doladım. Buraya battım. Tekli trabzan ördüm.
4 defa, 4 defa zincir çektim. Doladım. Şimdi köşemizi oluşturacağım. Battım. Bir tane ikili trabzan. 3 defa doladım. Bir tane üçlü trabzan, ikili trabzan ve üçlü trabzan. Daha sonra 1, 2, 2 defa zincir. 3 defa doladım. Battım ve üçlü trabzan ördüm. Doladım, battım, ikili trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4, 4 defa zincirimi çektim. Doladım. Buradaki ilmeğimize batıyorum ve tekli trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4, 4 defa zincir çektim ve buraya batıyorum ve birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. İpimizi kesiyorum. Gördüğünüz gibi köşelerimiz oluştu. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Beyaz ipimi aldım. Bir tane ilmek atıyorum. Köşemize battım. 1, 2, 3, 3 defa zincir çektim. Daha sonra iki defa ikili trabzan öreceğim. 3 defa zincir, 2 defa ikili trabzan, 1, 2, 2 defa zincir çektim. Şimdi 3 defa üçlü trabzan ördüm, doladım. Şimdi buradaki köşemize batıyorum. Ve ikili trabzan örüyorum. Battım. İkili trabzan ördüm. Şimdi buradaki aramıza 4 defa ikili trabzan öreceğim. İpimizi de buraya kesiyorum.
4 defa ikili trabzan ördüm. Şimdi diğer ilmeğimize batıyorum. Halkamıza. Şimdi buraya da aynı işlemi yapıyorum. 4 defa ikili trabzan, 4 defa ikili trabzan. Buradaki köşemize battım. Bir tane ikili trabzan. Tekrar buradakine batıyorum. Şimdi köşemize 3 defa üçlü trabzan örüyorum. 1, 2, 2 defa zincir çektim. Doladım. Battım. Tekrar 3 defa ikili trabzan örüyorum köşemize. Battım. Buradaki köşemize batıyorum. Diğerine batıyorum. Buradaki boşluğumuza 4 defa ikili trabzan örüyorum. 4. Gördüğünüz gibi aralara 4'er defa ikili trabzan ördüm. Buradaki köşemize battım. Buraya, şimdi buraya batıyorum. 3 defa ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 2 defa zincir çektim. 3 defa ikili trabzan örüyorum. 3 defa ikili trabzan. Buradaki köşemize batıyorum. Bir tane ikili trabzan, tekrar daha sonra buraya. Gördüğünüz gibi buradaki yapmış olduğum işlemi yaparak buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi köşelerimizi yaptım. Şimdi en son olarak doluyorum. Buraya batıyorum.
Buraya battım. Bir tane ikili trabzan. Daha sonra buraya. Şimdi 1 2 3 3. zincirimize batarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. İpimizi kesiyorum. Şimdi buradaki ipleri gizleyeceğim ve ütüledikten sonra sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motiflerimiz çok güzel oldu. Ütüledim. Motiflerimizden çok güzel bebek battaniyesi, yastık, çanta, hırka, yelek ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuştur. Kanalıma abone olur, beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.